E, biliyorsunuz mecliste vekillerimiz tartıştılar, kavga ettiler, birbirine girdiler. Bir vatandaş olarak siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Alışık bunlara, hep öyle yapıyorlar. Yakışmıyor. İnşallah günün birinde bu hastalıklı davranışları sona erer.
İyi yapıyorlar, devam etsinler.
Neden abi?
Ha?
Neden?
Stresi bir toplum yani. Ne olacak? Ya olmayacak şey, yakışmaz hiçbirisi.
Peki olmaması gereken bir şey diyor.
Ama nedenini de iyi bilmek lazım.
Neden e, oldu ve kim haklı sizce?
Ne, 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 nedenini herkes biliyor. Her şeyin bir üslubu vardır.
Şu an C H P'li Engin Özkoç'a dava açıldı biliyorsunuz. E, neden
Konuyu nereye getireceğini çok iyi biliyorum. Herkes yani bulunduğu yer değerini vermesi lazım. Yalnız yaşamıyoruz.
bulunduğu makamın değerini...
Değerini bilecek herkes. Herkes bilmesi lazım.
Çok teşekkür ederim abi. Bir vatandaş olarak nasıl yorumluyorsunuz bu vekillerin kavgasını?
Yoruma girmeyeceğim ama yoruma girmeyeceğim.
Ne o, ne o?
Milletvekilleri.
Milletvekillerinin kavgasını soruyoruz abi. Nasıl yorumluyorsunuz?
Yakışmayan, Türkiye'ye yakışmayan bir olay yani. Orası meclis kürsüsü. Herkes istediğini söyler. Hiç kimse bir şey yapamaz. Yani Türkiye'ye yakışmıyor bu olay.
Sizce kim haklıydı abi olayda? Bir vatandaş olarak sizin bakış açınız.
Ya taraf tutmak istemiyorum ama olayı başlatan önemli. Olayı başlatan belli yani bunda. Kimin başlattığı. Bu kadar söyleyeyim yani. Başka bir şey söylemeyeyim.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ya valla ben hiç hoş karşılamıyorum.
Neden abi?
Çünkü abi milletvekili ne demek ya? Milletvekili demek milletin vekili demektir.
Evet.
Yani onlar o şekil yaparsa bizler ne yapar? Ne yapacağız biz?
Evet.
Oysa ben ben karşıyım yani bu tür olaylara karşıyım yani. Yapılmaması lazım.
Yanlış diyorsun.
E, çok yanlış. Fakat e, yani e, hatasız kul olmaz. Muhakkak herkes bir hata yapar. Ama o hatanın kendisine bizzat e, söylenilip kendisi o hatadan vazgeçmesi lazım. Ken biz yaygara yapıp herkesin içine yayıyoruz. İşte bu böyle yaptı, bu böyle yaptı. A partisi, B partisi önemli değil. Ha önemli olan oraya giden, bizi temsil eden vatanı, milleti, vatan hepimizin ya. Yurt hepimizin. Ben, tamam ben de T C'liyim, sen de T C taşıyorsun. Ama biz Türkiye'liyiz. Biz birbirimize yapmamamız lazım. Toparla. Toparla. Sen milletvekili, milletin oyuyla oraya gitmişsin ya. Şimdi senin orada münakaşa çıkaman ya da yumruklaşman, A veya B söylemiyorum yani. Genel söylüyorum. Yani çok yanlış bence. Bir vatandaş olarak ben yanlış görüyorum. Yani inşallah bunlar bir daha tekerrür etmez.
İnşallah. Sorunuz neydi? Yaş? Yaş? on sekiz.
Yaş yirmi iki.
Kavgayı soruyorum. Meclisteki milletvekillerinin kavgasını haberiniz var mı?
Abi hiç siyasete girmek istemiyorum ama.
Bence çok güzeldi. Ben eee, kadın kavgalarını hiç o kadar zevkli izlemedim ama onlarınkilerini çok zevkli izledim.
Neden? Zevkliydi.
Yani erkek erkeğin saçını nasıl çeker?
Herkes birbirine giriyor.
Ben onu gördüm, şaşırdım. Ama dedim ki normal yani, Türkiye'de olan her şey normal. İyi günler.
Çok güzel vurdu. Alpay özellikle Alpay özellikle çok güzel vurdu. Bayılıyorum. Ya sporcu adam zaten yumruğunu kullanmayı bilecek ama bir tanesi galiba elini kırmış. Böyle üç, üç parmak.
Evet. Üç yerinden kırılmış.
Ya oğlum <laughs> enayi niye madem vuruyorsun okkalı vur değil mi? Niye kırıyorsun? Bunlar değişik ama iktidarı seviyoruz. İktidar güzel. Doğru mu dayı?
Söylersen işiteceksin arkadaşım.
Heh.
Gayet basit.
Bu kadar.
Sen o söylemiş, karşılığını işitecek.
Bu kadar.
Hak etti diyorsunuz.
Hak et tabii.
Acı kavga gürültü olacak. Her ailede olur. Türkiye bir aile.
Vatandaş olarak hiç doğru bulmuyorum bunları.
Neden?
Neden? Yani gereksiz şeyler yapılıyor. Gereksiz yani asker göndermeler olsun, şeyler olsun. Yani sonuçta hiç kimse bir şey diyemez hale geldik artık. Yani hiç kimse sesini çıkaramıyor. Sesini çıkaran, yani biliyorsunuz nerede olduğunu sesini çıkaranlar. Şu anda hiç kimse diyorlar da bir şey yok ama şu anda yani herkes nasıl söyleyeyim size ağzını kapatmak zorunda.
Evet, Silivri'de.
Kapatmayan nerede olduğunu biliyorsunuz yani.
Bir özgürlük kısıtlaması söz konusu.
Özgürlük kısıtlaması var evet. Yani yüzde yüz var yok diyorlar ama sadece lafta yok deniliyor. Sadece lafta kalıyor.
Tartışmanın çıkma sebebini biliyor musunuz? Neden çıktı? Kim haklı, kim haksız?
Tartışmanın çıkma sebebi şudur. Özgürlük ifadesi diye bir şey söylüyorlar. Hani özgürlük ifadesi var diye.
Özgürlüğü.
Ama biri bir şey söylendiği zaman hemen yani yargı yoluna başvurulup hemen yargılanıyor şu anda. Yani hiç yani fezleke hazırlanıyor. Bir şeyler her şey kılıfına uydurulup bir şekilde yargılanıyorlar insanlar. Yani bu milletvekili de olsa aynı. Şey de olsa aynı ama kendi tarafları tabii şey yargılayanlar kendi şeyleri. Yani onun için hiç kimseye konuşma şeyi vermiyorlar. Konuştuğunuz zaman yani kendinizi başka yerlerde buluyorsunuz. <laughs> Yani.
Çok teşekkür ederim. Zaten şu an laflarınızdan anlayabiliyoruz bunu.
Yani artık herkes konuşmaya korkar oldu yani.
Evet.
Şu an bile yani korkarak konuşuyor insanlar. Acaba konuşuyoruz ama ne olacağız? Yani o kadar askerimiz gitti.
Doğru.
Yani Suriye bugün gel baksanız Suriyeliler diskolarda, barlarda, oralarda. Mesela çıkın hal tarafına gidin, hep oralarda çimenlere yayılmışlar. Devletten maaş alıyorlar. Benim sigortam olmasa şu anda hastaneye gidemem. İlaç alamam ben yani şu anda. Yani doğru bulmuyorum. Yani yapılan şeyler yanlış yani. Çok yanlış. Hep eksi, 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 eksi. İlk zamanlar biz de çok şey yapıyorduk. Hani birkaç iyi bir şeyler yaptılar. Alkışladık, şey yaptık ama şu anda eksiye doğru gidiyorlar zaten.
Oy verdiniz, desteklediniz.
Evet ama pişman olduk sonradan. İş işten geçti.
Şöyle ellerinize baktığınız zaman.
<laughs> Aynen şu anda pişman olduk ama iş işten geçti yani artık. Yani bu saatten sonra da artıya düşeceklerini sanmıyorum. Yani köprü, otoban yapmışlar, yapmışlar ama şu anda maaşımız bizim eridi gitti şu anda maaş.
Yani önceyi söyle, kırk sene önce, elli sene önceyi söylüyorlar. Birine konuştuğunuz zaman ya elli sene önce böyle değil miydi? elli sene önce böyle değil. elli sene önce bunlar iktidarda değildi ki.
Kıbrıs'tan dolayı kaynaklanan bir ambargo vardı, onu söylüyorlar.
Evet evet ama yani çok şey, paramızın değeri gitti, eridi gitti paramız yani. Bu bir asgari ücretle birisi çalışsa ev geçindiremez evli bir insan. İmkansız bu. Kirasıydı, elektriği zaten hiç karın tokluğuna değil, karın tokluğuna da çalışamaz. Aç kalır kesin.
E, biliyorsunuz milletvekilleri mecliste karşılıklı atışmalar sonucunda birbirine girdiler, kavga ettiler.
Evet. Hı.
Siz bunu bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç iyi değerlendirmiyorum çünkü örnek örnek olması lazım insanların.
Neden abi?
Yani bir ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanına yanlış konuşmamaları lazım. Birincisi bu. Milletvekili olduğunu bilmesi lazım. Bir yönetici yani yönetici sayılır. Seni seçen kişiler bir kişiyle seçilmiyor. Yani bir kişi yüz elli bin kişiyle seçiliyor yani bir milletvekili olması. Onlara hitap etmesi lazım.
E, biliyorsunuz
Yani büyükler biraz daha saygılı böyle insanlara ağzından çıkanı on bin kere düşünüp düşünecekler, öyle söyleyecekler.
bu tartışma neden başladı abi? Bu tartışma, kavganın sebebi neydi sizce?
Tartışma? Kavganın sebebi herhalde şey, Suriye.
E, şimdi Engin Özkoç e, mecliste bir konuşma yaptı.
Doğru mu?
E, biraz ağır ithamlarda bulundu.
Evet.
AK Partililer saldırdı.
Bulunmaması lazım. Hayır, bulunmaması lazım işte.
E, bulunmasının sebebini biliyor musunuz?
Bilmiyorum, ben dinlemedim bile ben.
Aynı şekilde AK Parti tarafı da onlara.
Ama olmaz değil, olmaz. AK Parti'de olsa olmaz. Kim olursa olsun. Bura, bu ülkede yüzde elli seçmiş mi? Seçmiş. Bu ülkenin cumhurbaşkanı. Şu ortamda ne var? Bizde bir P K K'yla şey var. Mücadele var. Doğru mu?
Evet.
Senin ülkene kaç kişi geldi şu anda? dört milyon. iki milyon daha gelirse kaldırabilir mi bu ülke bunu?
Kaldıramaz.
Kaldıramaz. Kaldırır mı?
Kaldıramaz.
Ha, onun için hepsi beraber olması lazım.
Ama zaten e, C H P istemiyordu bunu. En baştan.
Ya iste isteme arkadaş, sen şimdi kapıya gelmiş. Sen atabilir misin sen bunu? Sen bir Yunanistan mısın ki bunu atasın onu? Sen Türksün abi, Türk.
Yunanistan almıyor şu an.
Senin bir geçmişin var. Osmanlısın sen. Biz misafirperveriz. Doğru mu? Biz kim olursa şuradan biri gelse acım dese biz çıkarır karnını doyururuz biz.
Yani C H P'nin yaptığı yanlış diyorsun.
Yanlış abi, tekme vurulur mu abi? Mülteci. Mülteci dünyanın her yeri alması lazım. Öyle tekmeleme yok mülteciye. Her yeri. Uluslararası bütün kurum şeylerin, ülkelerin hepsi mülteci alması lazım.
Ama almıyorlar abi. Sadece biz alıyoruz.
Ya almıyor işte, biz alıyoruz abi biz.
Din kardeşi diyoruz.
Bizde tabi, tabi canım.
E, ama Arap ülkeleri de almıyor sadece.
Ya Yahudisinin hiçbiri almaz. Yahudi'de misafirlik yok mu?
Araplar da almıyor. Mesele orada.
Araplar tam Arap değil ki ya. Ne Arap'ı ya? Arap mı ya? Arap zaten Arap olsa senin arkanda durur, destek verirdi. Petrolü var, yiyip içip yatıyor. Var bir ürettiği bir şey.
Peki e, dediniz kendiniz şimdi bize sahip çıkmazlar. Hani bir şey olsa bizim arkamızda durmazlar.
Kim durmasın ya, biz bize kendimiz yeteriz biz. Biz bize yeteriz hemşerim.
Yeter. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz bir vatandaş olarak?
Türkiye burası her zaman olan şeyler maalesef. Bizim meclisimizde ölümlü olaylar da oldu.
Normal şeyler.
Maalesef yani. Bizim vekillerimiz halktan daha öfkeli, daha şey. Üzgünüm.
Şey için olabilir mi? Yurt dışında Tayyip Erdoğan'la eee, Putin Mutin yani dış ülkelerle görüştükten sonra dış, dış ülkeden görüştükten sonra anlaşamadılar galiba.
Onlar da var. Şehitler, şehitler var.
Anlaşamadıkları da için de eee, Ne yaptı yurt dışı veyahut da Rusya bombaladı mesela. Bir bölük gitti. Yani kırk üç, yani o kaç otuz dokuz şehit dedi. Tabii ben ona inanmıyorum. Ee, bir tabur diyor. Bir bölük dese tamam, bir bölük kırk beş kişiden başlıyor.
Tabu.
Yani yani kırk beş elli kişi yüze kadar gidiyor. Ama tabur üç yüz dört yüz kişiden aşağı değil. Artı bombalı. Türk askeri mens-, yani T S K mensubu. Hiçbir şekilde pusuya düşmez. Adamlar o kadar çok eğitim alıyor ki yani akıllara zarar. Sadece Isparta'da altı ay eğitim alıyorlar. Bunu yani çoğu insan anlamaz, bilmez.
Ben de orada yaptım. Acem Birliği'nde. Isparta'da yaptım.
Ben de Cumhurbaşkanlığında yaptım.
Değil mi?
Evet, yani biraz daha bu konulara hakimim.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Tabii uygun görmüyorum. Vatandaşı bizi temsil eden milletvekilleri oraya kavga etmeye gitmiyorlar herhalde, değil mi?
Evet.
Onun için işte uygun görmedim. Düşünmedim.
E, size göre kim haklıydı? Tabii bunun haklısı olmaz da.
Ama kavganın haklısı olmaz tabii. İkisi de haksız.
Tartışmanın ne çıktığını biliyor musunuz kavganın?
Tabii biliyorum. Tabii biliyorum. Cumhur, Cumhurbaşkanı yapılan hakaretten dolayı çıktı.
Neydi abi? E, Cumhurbaşkanlığı biliyorsunuz C H P'li Engin Özkoç e, bazı laflar söyledi. O yüzden kavga çıktı. Ama onun öncesi de var. Onu biliyor musunuz?
Var. Cumhurbaşkanı da Kılıçdaroğlu'na hakaret etmeye başladı etti.
Evet.
Eğer onlar da ona cevap verdiği için oldu işte.
Vallahi bilmiyorum.
Ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak?
Eğer ki <laughs> akıllı olsaydı o da kavga etmezler. Demek ki akıllı değil, onun için kavga etmezler.
Değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz abi?
Efendim,
Milletvekillerinin mecliste yaptığı kavga hakkında ne düşünüyorsunuz bir vatandaş olarak?
vatandaş olarak olmaması gereken şeydir de ama şimdi işin sebebine bakmak lazım, bilmem ne yapmak lazım. Yani bunun çok daha değişik e, sebepleri vardır. İşin arkasına bakmak lazım. Yani niye kavga ediyorlar? Sebep nedir?
Karşılıklı önce Cumhurbaşkanı e, hakaret etti. Sonra onlar ona hakaret etti.
Ha işte, ha işte. Yani Cumhurbaşkanı seviyesinde bir insan tutup da her insana hakaret etmeyi kendine görev biliyorsa öbürü de karşılık verme görevi biliyor kendine. Bu sefer de durumda resim ortaya çıkıyor.
Neyse, kolay gelsin.
Değil.
Yani oradaki pozisyon nedir? Ben tam olarak onu şey yapamadım ama pek iyi değerlendirmi- değerlendiremiyorum. Yani bir milletvekilinin kalkıp orada kavga yapması hiç hoş değil. Hatta şu şekilde oldu. Ben Çin'de de olmuştu bazı olaylar böyle. Ben onları çok kınamıştım. Bunlara kınıyorum. İyi bir şey değil yani.
Değil.
Evet.
E, tartışmanın sebebini bilmiyorsunuz herhalde kavganın.
Karışmanın sebebini bilemiyorum. Sadece ben o kavga meselesine geldim. Herhalde o bir tane kel C H P e, Cumhurbaşkanı he, on, ona bir Cumhurbaşkanımıza bir laf söylemişti.
Engin Özkoç, evet. Önce Cumhurbaşkanı C H P tarafından, sonra o onlara söyledi.
He, aynen. He he. Bence onun yapmış olduğu üslup da hiç iyi bir şey değil. Terbiyesizlikten başka bir şey değil. İyi veya kötü sonuçta Cumhurbaşkanımızdır yani. Türkiye'nin e, bir kabine başkanı veya kabine cumhurbaşkanı falan değildir. Hele de şu ortamda bunu yapması hiç iyi bir şey değil. Hak.
Yani ne söylerse de söylesin.
Aynen, kesinlikle öyle öyle kelimeler kullanılmıyor ya. Babası evladına söylemiyor öyle lafı ya. Terbiyesizlikten başka bir şey değil yani. Ama birisi de kafasını kırmış, iyi yapmış. Ellerine sağlık diyorum ben de.
Rezalet. Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmayan bir şey. Olmaması gereken hem zaman açısından Hiçbir zaman olması gereken bir şey ama olmuş, yapacak bir şey yok.
Komik buluyorum. Ne olacak?
Neden?
E nasıl yani milletin seçtiği vekillerin orada bu şekilde kavga etmeleri yani doğru mu? Sonuçta hani bu ülkenin sorunları çözecek şekilde konuşmaları gerekirken orada hani sanki ortada bir şey var da anlaşamıyorlarmış gibi. Ya sonuçta hepimiz millet seçmiş. Konuşun, sorun neyse çözün yani. Ya orada şeydir yani birilerine yararlanmak için yaptıkları şeyler, başka bir şey yok ki. Her iki tarafta da.
Peki abi.
<laughs> Ben kimseye hakaret etmiyorum. Yani sonuçta yani başa kim gelirse gelsin bu zihniyetle olduğu sürece hepsi aynı.
Diyorsun.
Hepsini kınıyorum.
Neden abi?
Hepsini kınıyorum.
Yanlış diyorsun.
Yanlış tabii, kavga olmama. Kavga yeri orası. Orası barış yeri olmalı.
Vallahi bence hoş değil canım. Ben şey, yani maaşlarını alıyorlar, bir de kavga etmelerine gerek yok canım.
Neden abi?
Rahatları iyi de öyle kavga ediyorlar. Yapacak.
Rahat oldukları için.
Vallahi rahat olduklarını. Başka bir şey demiyorum. Rahatları iyi.
Tartışmanın, kavganın sebebini biliyor musunuz abi?
Bilmiyorum amcam. Ben seyretmek de istemiyorum onları.
Peki, çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Siz ne düşünüyorsunuz abi? E, Mecliste vekillerimiz biliyorsunuz bir kavga ettiler.
Evet.
Bunu vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu vatanda nasıl değerlendiriyoruz? Oradaki hainler bu olayı çıkaranlar. Bu Türkiye'ye hainlik yapanlar bunlar.
Hangi hainler abi?
He?
Mecliste hain mi var?
He?
Mecliste hainler mi var?
E var tabii, olmaz mı sonra?
Kim abi bunlar? Kim kim çıkardı bu kavgayı?
He? He? Aha, kavgayı çıkaran kişi.
Kim? Şey mi? Engin Özkoç mu?
Tabii. Başka kim olacak?
Engin Özkoç biliyorsunuz biraz hak
Ya, bu, ya bunlar Türkiye'den tarafa mı, Suriye'den tarafa mı, İsrail'den tarafa mı? Bunlar belli nerede olduğu.
belli değil diyorsun.
He. E hepimiz bu, bu bayrağın altında yaşıyoruz. Var mı şey mi? Soran sonra bir sıkıntımız var mı? Yok. E, onlar orada şimdi şu anda neymiş? Efendime söyleyin. Beri bak hemşerim. Hepimiz bu bayrağın altında yaşıyoruz. Tamam mı?
Evet.
Bu bayrağı seven, bu bayrağı seven vatanda sever. Ama bayrağı sevmeyen vatanını sevmez.